Vallahi her şeyden önce e, bana sorabilirsiniz. Benim annem de başörtülüydü. Bizim evde hiç öyle bir sorun olmuyordu. Bunu yıllardır e, biz hepimiz de bildiğimiz gibi bu başörtüsünü sorun haline getir. Halbuki öyle bir sorun yok. Bunun üzerinden rant, siyasi rant elde etmeye çalışan siyasi partiler var. Üzülüyoruz. Yani biz insanın başörtüsünün açık olması, kapalı olması bizi ilgilendirmiyor. İnsanlar istediği gibi özgürce başını da kapatabilir, başını da açabilir. Kişinin kendi tercihidir. Bunlara bizler müdahil olamayız. Ama bakıyoruz ki bazı siyasiler bu başörtü üzerinden oy aldıkları için geçmişte bunun üzerinden hala sıkıştıkları zaman bunu gündeme getiriyorlar. Bu da doğru bir şey olmadığını, artık Türk halkı bu şeyleri yemiyor, artık uyandı diyoruz. Çünkü her siyasi partinin içerisinde başörtülü kardeşlerimiz, bacılarımız, kadınlarımız var. Özgürce siyaset yapamıyorlar. Kimse de bunlara karışmıyor başörtüsünden dolayı. Ve şunu da söylüyorum, hiçbir kadınımız, başörtülü kadınımız konu mankeni, süs mankeni değildir.
E var tabii yani. Türkiye'de siyaset din üzerinden şekillenir. Sağcılar din üzerinden şekillendirir. Türkiye'de muhafazakarlık diye bir şey yoktur. Din üzerinden siyaset şekillenir. Türkiye'de sosyalizm diye de bir şey yoktur. Din karşıtlığı üzerinden sol şekillenir. Dolayısıyla her şey örtülüdür. Siyaset de örtülü yapıldığı için bu tartışmalar hiçbir zaman bitmez. Bu kadar net. Başörtüsü tartışması her iki tarafa da yarayan bir tartışmadır. Nereye kadar gider bilemiyorum ama hiç bitmez. Biteceğine dair bir ümidim yok.
Vatandaş olarak bir sorunuz var mı sizin?
Kime?
Şahsi, şah- şahsi bir sorunuz var mı başörtüyle karşı?
E hiçbir sorunum yok. Ne sorunum olabilir ya? Yani benim annem başörtülü, eşim başörtülü. Bir sürü arkadaşım var, bir sürü açık arkadaşım var. Hiçbir sorunum yok. Bir sorunum da olmaz yani.
Yo, benim bir sorunum yok. Benim kendi annem de başörtülü bir kadın. Yani benim bir sorunum yok ama bana kalırsa en son galiba yanlış hatırlamıyorsam Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında vitrin mankeni gibi bir muhabbeti oldu. Çok yanlış bir söylem. Bunlar olmamalı. Sonuçta kendi yanında olduğu zaman dinci oluyor. Ne bileyim işte muhafazakar oluyor. Fakat muhalefetin yanına gittim ya da başka herhangi bir vatandaşla vesaire. Vitrin mankeni. Bir kadına zaten ülkede kadınları yaşadığını görüyorsunuz. Geçen sene üç yüz elliye yakın hatta geçik bir kadın öldürmüş herhalde. Görüyorsunuz ki bunların üstüne de böyle bir devlet cumhurbaşkanı ya da başkanının bunları söylemesi bence hiç iyi bir şey değil.
Can abi siz?
Kesinlikle katılıyorum. Başörtüsü siyasal İslam yapılıyor bu ülkede. Bu apaçık belli. Bunu görmesi gerekiyor herkesin yani sadece bizim değil. Bir siyasal İslam dönüyor bu ülkede. Yani kırılma noktası yüzde yetmişi muhafazakar sağ görüşlüdür bu ülkenin bana göre. Bu yüzden devamlı gündem haline getiriliyor. Bir ara Ayasofya açıldı biliyorsunuz. Bunlar hep bir gündem maddesidir. Gündem değiştirilmesidir. Ama düş- düşünülmesi gereken gerçekten ekonomi.
Ekonomiyi değiştirmek için.
Yani doların çıkması benim için fazla bir şey ifade etmiyor. Tamam, şöyle düşünebiliriz aslında. E, ithalat, ihracat durumu. Aslında kötü bir şey değil. Bizim insanlarımız biraz lüksü seviyorlar biliyorsunuz zaten. Herkesin elinde asgari ücret olmasına rağmen on iki Pro Max peşinde. Böyle olmamalı. Bu şekilde olmamalı. Biz bunu hak etmedik ülkecek. Gerçekten hak etmedik.
Nasıl olacak bundan sonra hiçbir fikrim yok. Umudumuzu kaybetmemek. Umut. Garibanın ekmeği biliyorsunuz.
Ee, başörtüyle sıkıntım yok ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, mesela bizim kapalı dediğimiz insanlarla Müslümanlıkla alakası değil yani. Önemli olan insanın kalbi. Önemli olan insanın kalbi olması. Yani şöyle bir şey diyeyim. Çoğu Müslüman şu anda e, şeyi kullanıyor. Müslim, İslamiyet'i kullan, İslamiyet'i kullanıyor daha doğrusu. Yani sadece bunu diyorum.
Abi başörtüden, başörtü ne sorun olacak? Başörtüyü sorun yapanlar zaten sorunlu insanlar. Başörtünün bir anlam, yani bu açık olan da var, başörtü takan da var. Gerek yok yani, bunun sorun olmasına gerek yok. Aynı vatandaş hep vatandaş. Kapalı olan da aynı senden beraber, açık olan da senden beraber. Değişen fark var mı bunda? Yok. Ama bunu gündem yapıyorlar.
Yok, başörtüyle bir problem olmaması lazım.
Abi elhamdülillah benim annem de bacım da başörtülüdür. Ben ben bir vatandaş olarak ben bundan gurur duyuyorum. Elhamdülillah Müslümanız da zaten. Yani başörtülü millet, yani nasıl desem abi, milletin tepkisini çekmişiz Müslümanız diye. Öyle bir şey yok abi. Bizim dedelerimiz de dedemiz de zamanında anneannelerimiz, babaannelerimiz öyle değil. Hepsi Müslümanız yani elhamdülillah. Ya kimse karışamaz. Özgür Türkiye'de yaşıyoruz abi.
Kesinlikle hayır. Annem de kapalı, çoğu arkadaşım kapalı ve e, bir engel olduğunu düşünmüyorum. Ne e, bilimde ne sanatta hiçbir şekilde başörtünün hiçbir şey engel olduğunu düşünmüyorum. Aksine yani kendimden de üstün görüyorum bazı konularda onları. Yani bir siyasi şey olarak görülmemesi gerekiyor. Din ve siyaset ayrı şeyler. İkisi de birbirine karıştırıldı bunca zaman. Karıştırılmaması gerekiyor. İnsanların da bunları öne sürmemesi gerekiyor. Yok sen kapalısın, yok sen açıksın. Bunu bir an önce yani halletmemiz gerekiyor. Bu konu çok önemli gerçekten.
Bir de siyasiler bunu çok gündeme getiriyor. Acaba neden sizce? Bir kullanmak
Kesinlikle ortalığı karıştırmak, <laughs> gündem değiştirmek başka hiçbir açıklaması olamaz. Sonuçta şu anda ülkede ne var? Susuzluk, e, virüs, hastalık hepsi var şu anda. Gündem bir, bir bakıyorsun ünlüler bir şey tweet atıyor mesela, o gündem değişiyor. Bu şunu giyiyor, bu gündem değişiyor. Yani sürekli gündem değişiyor. Bu başörtüsü meselesinde o yönde düşünüyorum.
Yani şahsen bizim için böyle memur, bizim ailede memur olmayanlara, emekli olmayanlara bence bu zam hiç beni uzaktan yakından ilgilendirmiyor. Abi, yapılması lazım mı? Bilmiyorum bence.
Yani yapılması lazım. Onca senelerini yarı hani ömrünü adam okuyor, yirmi beş yaşına kadar geliyor. Atama daha yeni yapılıyor. E sonra ben televizyondan izledim geçen haberlerde. Yeni bir hanımefendi avukat olmuş, yirmi beş yaşına kadar gelip söylüyor, bir Twitter paylaşmış. İşte yirmi, yaşım oldu yirmi beş, hiç hayatımdan hiçbir şey anlayamadım, daha yeni atandım, gidip intihar ediyor. Yani ömrünün yarısı bence de fazlasıyla hani zam yapılması lazım. Çünkü yani dünyaya bir kere geliyoruz ve o ömrünün yarısı okumakla geçiyor. O rahat etmek de güzel bir maaş da almak da onların hakkı.
Başörtüyle problemim yok. Ben bunu açıkçası siyasilerin e, bir ekmek yeme şeyine döndüğünü düşünüyorum. Hani e, şu an gündemimiz ekonomi, pandemi e, ve işsizlik. Çok kronik sorunlarımız var. E, bir tane muhalefet partisinin bir tane yetkili organı da görevli de değil galiba. Milletvekili olduğunu düşünmüyorum. Bir kişinin, bir kişinin ağzından çıkan laf bu kadar hani e, kar topu misali büyütülüyor. Başörtülü, başörtü probleminin çözüldüğünü düşünüyorum ben Türkiye'de. E, yani hani bunu suistimal etmenin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. E, bu bize zaman kaybettirecektir yani.